Evet arkadaşlar, yürümeye devam ediyoruz ve istikrarlı bir şekilde bırakmadan devam edeceğiz. Bakalım, elbet <clears throat> yolumuz uzun diye düşünüyoruz. Sorusu olan <clears throat> alta yorumlarda yazabilir. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmazsanız bizi çok sevindirirsiniz. Size her gün düzenli bir şekilde video atacağım ve kripto ile ilgili her şeyi atmaya adım adım ilerleyeceğim. Her zaman desteğinizi bekliyorum sizlerden. Şu an ayağımdaki 9 level Walker. Evet, bir yürüyüşünün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. İyi akşamlar.